Sevgili dostlar, Burdur'dayız. Can Gezikolikler, sevgili dostlar, hepinize kucak dolusu selamlar, merhabalar. Burdur ilindeyiz. Akdeniz bölgesinde yine Göller yöresinde bulunan oldukça güzel, nadide illerimizden bir tanesi Burdur ili sevgili dostlar. Aynı zamanda Teke yöresi olarak isimlendirilen yörenin de başkenti olarak tanımlanmakta. Ki yörede sevgili dostlar keçi yetiştiriciliği çevredeki şehirlerdekine benzer şekilde oldukça yaygın ve tarihte sevgili dostlar özellikle bölgenin Türk hakimiyetine girmesinden sonra e, Burdur yöresi de Teke yöresi olarak adlandırılmış, tıpkı Göller bölgesi de olduğu gibi. Burdur ilimizin ismi peki nereden gelmekte sevgili dostlar? E, bu videomuzda inşallah sizlere bunu paylaşmış olacağız. Tabii Anadolu'muzdaki illerin, şehirlerin e, isimlerinin hikayeleri oldukça ilginç sevgili dostlar. Bu e, isimlerin bazıları Türkçe isimlere dönüşmüş. Bazıları ise yine e, özellikle Roma İmparatorluğu döneminde verilen isimlerin zamanla sevgili dostlar Türkçe'ye uyarlanmasıyla günümüzdeki halini almış. Peki e, Burdur isminin kaynağı nasıl e, oluşmuş? E, biliyorsunuz sevgili dostlar, bin yetmiş bir yılında e, Sultan Alparslan yönetiminde Selçukluların e, Bizanslıları e, mağlup etmesinden sonra Anadolu toprakları Türk hakimiyetine e, açılmış ki e, bu zaferden önce de e, Anadolu topraklarında Türk izlerinin bulunduğu, Türk hakimiyetinin söz konusu olduğu da bir takım kaynaklar tarafından e, iddia edilmekte ki, ki bununla da ilgili de sevgili dostlar bir takım kalıntılar, bir takım e, deliller de mevcut bulunmakta. Arkeoloji dünyası bunlarla yoğun bir şekilde ilgileniyor ve çalışmalarını sürdürüyor sevgili dostlar. bin yetmiş bir yılında Sultan Alparslan tarafından e, Anadolu'nun fethedilmesiyle birlikte artık e, Türk beylikleri, e, Türk obaları sevgili dostlar akın akın Orta Asya'dan artık e, Anadolu topraklarına yerleşmeye başlıyorlar. Özellikle e, Hamitoğulları Beyliği e, ki Osmanlı devrinde bile e, bu yöre Hamit ili diye adlandırılmakta. Ki e, artık e, Anadolu'nun fethinden itibaren e, yöreye, Anadolu'ya yerleşmeye başlayan Türkmen boyları sevgili dostlar, bu yöreye geldikleri zaman özellikle etraftaki üzüm asmalarının, e, yeşil ağaçların, erik ağaçlarının, şeftali ve armut ağaçlarının <coughs> zenginliği karşısında gerçekten hayran kalıyorlar ve bölgenin çok zengin bir toprak yapısına sahip olduğunu görüyorlar. Ki aynı zamanda bu güzelliklere, bu yeşil zerafete, bu huzuru güzelliğe masmavi bir e, gölün de eşlik ettiğini görünce <clears throat> bu yörenin konaklanabilecek, yaşanılabilecek, <clears throat> ikamet edilebilecek bir bölge olduğu kanısına varıyorlar. Ve sevgili dostlar, o dönemin Türkmen boyunun lideri e, bunun karşısında e, kafilesine, kafilesine burada dur, burada dur diye e, kuvvetli bir, güçlü bir sesle sevgili dostlar e, sesleniyor. Bunun, bundan dolayı <coughs> sevgili dostlar yörenin ismi ilk etapta burada dur olarak isimlendiriliyor. Fakat e, zamanla e, burada durun söylenişinin e, Burdur şekline dönmesiyle sevgili dostlar Burdur isminin e, Burdur haline dönüştüğü e, rivayet edilmekte. Yani Burdur ismiyle ilgili tabii e, bir takım değişik yine rivayetler, değişik e, yine iddialarda bulunmakta ama gerçekten şu zamana kadar e, şehrin isminin e, Türkçe olmasından yola çıkılarak e, bu e, rivayetin güçlü olduğu ile ilgili iddialar e, söylenmekte, bildirilmekte. Ki halen daha sevgili dostlar zaten göl her ne kadar e, çekilme tehlikesiyle karşı karşıya olsa bile Burdur Gölü gerçekten muhteşem güzelliğiyle, zarafetiyle, insanlara huzur veren dinginliğiyle sevgili dostlar Burdur ilinin hemen yanı başında, hemen dibinde bulunmakta. Yine Burdur tıpkı o zamanlarda belirtildiği gibi yine üzüm asmalarıyla, asma bahçeleriyle sevgili dostlar, erik ağaçlarıyla, şeftali ağaçlarıyla, yine kiraz ağaçlarıyla, elma ağaçlarıyla gerçekten e, oradaki e, kafilenin sevgili dostlar bu güzellikler karşısında e, burada yerleşmeye kanaat etmelerinde olduğu gibi halen daha bu güzellikleri barındırmakta. Tabii ki dileğimiz, temennimiz bu güzelliklerin sevgili dostlar, bu huzurun, bu enstantanelerin asla kaybolmaması ve ülkemizin seksen bir ilinden biri olan Burdur'un bu güzel isim hikayesinin yine dillerden dillere, gönüllerden gönüllere aktarılmasını canı gönülden temenni ediyoruz sevgili dostlar. Huzurla, keyifle, seyahatle, en önemlisi sevgili dostlar Doktor Murat Ak Seyahatle kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birbirinden ilginç, enteresan bilgilerle, güzelliklerle, kültüre, kültürle, tarihle, coğrafyayla hep birlikte olmaya inşallah devam edelim.